Tehlikeliyim kızım, ben söylemiştim sana.
Ben de tehlikeliyim.
Öylesin öyle. Deli gibi bir şeysin.
Aa, sensin deli. Hem biz seni tımarhaneden çıkarmadık mı? Hı?
Benim yüzümden başına iş açıyorsun.
Yanlış. Sen benim yüzümden bu duruma düştün. Anlamıştın her şeyi. Tam gidecektim, ben engel oldum sana. Savaş. Özür dilerim.
Hakikaten deli gibi bir şeysin ya. Ama çok tatlı bir deli. Benim yüzümden niye risk alıyorsun ki?
Sana bir şey olsaydı kendime katlanamazdım.
Kendin için yani. Nefesini tut. Ya bir şey söyleyeceğim. Hayal meyal hatırlıyorum ama ilk gün odadaydın sanki. Yani hayal de olabilir. Ama yok yok. Oradaydın, orada.
Sana bir şey yapacaklar diye korktum.
Hatta kulağıma bir şey fısıldadı.
Ya sen de her şeyi hatırlıyorsun ama.
Neden?
Yani ne bileyim. Ne demiştim ki ben hem? Hı?
Gençler! Yemek hazır.
Ben yaptım.
Yalan, yalan.
Yani bozmuyordun.
Hadi bakalım.
Özellikle istediğin bir eşya var mı evde?
Yok. Bir izimi kaybettireyim de.
Ya bir dakika. İlla uzak diyarlar olmak zorunda mı?
Babamın elinin uzanamayacağı yer yok. Ne kadar uzağa gidersen o kadar geç yakalanırsın.
En çok da sizleri özleyeceğim.
Seni bir daha oraya kapatmalarındansa biz özlemeye razıyız.
Nazlı'nın senin kadar yakın olduğu başka kimse yok. İzmir'de de, burada da. Sen gidince çok yalnız kalacak.
Bana ne zaman ihtiyaç duyarsan ben senin yanındayım. Beni göremesen de hep hissedeceksin.
Arada arayıp onun hayatta olduğunu hatırlatsan yeter. Ben bakarım başımın çaresine.
Şüphem yok. Eskiden bu lafa hep gülerdim. Arabesk gelirdi. Sen benim can dostumsun. Söyleyemiyorum işte, anlasan.
Ben de seni. Can dostum.
Hem olan her şeyi Melisa'yı da kafandan atmış olursun kuzen.
Ben de bu kafa oldukça zor.
Ya bu Melisa kim? Ali sen anlatsana. Savaştan dinlediğimizde ilahi bir melek falan zannediyoruz çünkü.
Biz onun gözüyle göremeyiz ki.
Melisa ortamın gülüydü. Savaşta çok aşıklardı birbirlerine.
Belki Melisa'yı tanımasaydım aşık olmadan ölecektim. Şimdi geri kalan koca bir boşluk. O boşluğu kimse dolduramayacak.
Bak, dünya burada. Senin için var. Aynı ışığı başkasında yakalayacağından eminim.
Şiir gibi konuştun.
O ışık seni çoktan yakalamış aslında da. Hayat acı çekmek için çok kısa Savaş. Gözünün önündeki mutluluğun körü olma. Kendine bir şans ver.
Selin, ben bir içeriye gireceğim. Sen de benimle gelsene.